Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep beraber bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili aslanlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Aslan Burcu. Aslan Burcu ve olası gelecek. Bu haftanın öngörüleri. Aslan Burcu. Başlayalım. Neler var bakalım aslanlar için? O arkadaşlar, majör bir kartla, Aziz kartıyla geldi. Aziz kartı biliyorsunuz böyle ait olmak, örfler, gelenekler, adetlerle alakalıdır. Huzurlu, sakin bir kişiyi temsil eder.
Aynı zamanda. Ee, bir de böyle anahtarlıklı işlerle bağlantılıdır. Hani bir e, araba almak, satmak, ev almak, ev satmak, bunları da temsil edebilir arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada biraz böyle e, bakın e, bir ne bileyim kendi içine dönmek, e, kendinizle biraz hemhal olmak sanki çok değerli olacak. E, sanki e, sevgili aslan arkadaşlarım biraz böyle kendinizle yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Biraz sakinlik, biraz huzur istiyorum dediğiniz bir noktada mısınız arkadaşlar? Hani e, bir şeyler sizi kırmış olabilir, e, istediğiniz gibi e, bir şeyler olmamış olabilir. O yüzden sanki biraz kendi kendinize bir şeyleri irdelemeyi, düşünmeyi ve yalnız kalmayı sanki öyle bir enerji alıyorum arkadaşlar. Biraz böyle kendinizle hemhal olursanız sanki çok güzel olacak. Aynı zamanda e, e, meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz. Burada sanki böyle bir duaya da çağrı var gibi hissettim arkadaşlar. E, durmak, düşünmek, inançlarınız doğrultusunda ne istiyorsanız onu yapmak, biraz sakin ve yalnız kalmak sanki size çok iyi gelecek bu hafta. Evet. Devam edelim bakalım. Oo arkadaşlar, kılıç onlusu. Kılıç onlusu böyle biraz dibe vuruşları temsil eder. Yani şimdi burada biraz sıkıntılar hani olabilir demiştim. Biraz kendi kendinize kalın, bir şeyleri düşünün, taşının anlamında. Burada da kılıç onlusu sanki bu dönemde, yani bu hafta sanki böyle biraz sonlanmalar, sıkıntılar, bir şeylerin sizin istediğiniz gibi gitmemesi zorlu bir süreci sanki temsil ediyor. Hani çok mu e, bir e, ne bileyim e, sıkıntının içindesiniz? Evet, kılıç onlusu biraz ümitsizliklerden bahseder. Biraz dibe vuruştan bahseder. Ama şunu da söylemek istiyorum. Tabii ki dibe vurduktan sonra e, muhakkak yukarı çıkılır biliyorsunuz. Demek ki bu zaman diliminde e, bazı sıkıntılı süreçlerin içinde... Oo, Mars biraz yaramazlık yapıyor arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, sanki e, bir zorlu bir sürecin içindesiniz sevgili arkadaşlarım. Umarım bu süreç gider ve ondan sonrasında dediğim gibi dibin dibi yoktur. Siz artık sanki yukarı doğru çıkacaksınız. Hani endişeleriniz varsa, handikaplarınız varsa, bir şeyler hayatınızda istediğiniz gibi gitmiyorsa sanki bu durum değişecek arkadaşlar. Umarım öyle de olur.
Biraz kendinize zaman da vermeniz gerekiyor aynı zamanda. Bakalım burada ne var? Oo, çok güzel arkadaşlar. Şimdi bu kartlardan sonra asa altılısı çıktı. Asa altılısı gerçekten çok güzel bir enerjidir. Çünkü bir başarıyı temsil eder. Sanki burada bir şeyler ters gitmiş ama e, sanki ondan sonra da o kadar güzel şeyler olacak ki. Çünkü bu kart zafer kartıdır, ün kartıdır, başarı kartıdır. Sanki e, güzel durumlara imza atacağınız şeyler var hayatınızda, bir kazanım var. Sanki yine o öz saygınızı tekrar toparlayacaksınız. O sanki sıkıntılı süreçlerden sonra çok güzel günler sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, başarılı e, durumlar sizi bekliyor. Siz yeter ki kendinize güvenin sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz. O arkasından da yonca kartı çıktı arkadaşlar. Tabii yonca kartının da enerjisi çok güzel çünkü e, isteklerinizin olması, hayallerinizin olmasını temsil eder. Talihli bir zaman dilimine giriyorsun der. Bakın burada da büyük bir kazanım. Yani sanki herkes sizi alkışlıyor. Çok güzel bir durum olacak hayatınızda. Belki işinizde, kariyerinizde ya da ilişkilerinizde. Hani bu terse dönen durumlar sanki size e, bir anda sanki böyle çok güzel e, ümit dolu durumlarla gelecek. Yonca kartı tabii ki güzel bir enerjidir. Talihtir. Ee, ve bu zaman diliminde de lütfen, burada bunu söyler yonca kartı, kendine güven. Evet, kendinize güvenin. Her şey sanki e, çok güzel olacak. Hani biraz handikaplar var, biraz sıkıntılar var ama sanki bunları geride bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yonca kartı demek teklifler demek, güzel teklifler alabilirsiniz. Belki iş hayatınızda bir e, sıkıntıdaysanız e, ve bu süreçte çok zorlandıysanız belki bundan sonrası daha iyi olacak. Belki teklifler alacaksınız, güzel haberler alacaksınız. Ee, güzel bir durum sizi bekliyor. Yonca kartının enerjisi zaten e, mutluluktur, güzelliktir. O yüzden e, sanki bir şeyleri geride bırakıyorsunuz. Bakın burada da bir durgunluk ve pasiflik var. Burada da bir yalnız kalma ihtiyacı, buradaki gibi. O yüzden arkadaşlar biraz kendinize bir zaman tanıyın. Böyle bir şey varsa ben de çok merak ettim. Bana da lütfen yazarsınız. Evet, biraz durgunluk, biraz bir şeylerin yerinde gitmediği durumlar var. Ama sonrası çok güzel gelecek sanki.
Evet, biraz burada bakın e, sarmaşık kartıyla hayal kırıklıkları mı yaşadınız arkadaşlar? Bu kart biraz da bize böyle hayal kırıklıklarını, istediğiniz e, şeylerin olmaması, e, bazılarınız için iş hayatınıza yansıyabilir, bazılarınız için ilişkilere yansıyabilir. Böyle bir intikam durumunu da temsil eder arkadaşlar. Var mı böyle hani e, intikam enerjisi hayatınızda? Ya da size yapılan durumlar olabilir. Birazcık da adaletsizlikten bahseder. Hani öyle bir şey olmuş ki hayatınızda gerçekten çok zorlanmış, çok böyle ümidinizin kırıldığı, biraz böyle işin içinden çıkılamaz bir durumlar var yani burada. Ama sanki gerisi iyi gelecek. Burada çünkü büyük bir kazanım, artık büyük bir ilerleme kaydedeceğiniz bir zaman dilimi. Yonca kartı da biliyorsunuz çok güzel enerjilerle gelir. İsteklerinizin olması anlamında, dileklerinizin olması anlamında. Ve diyor ki inanç kartı. Kendine inan, yolundan ayrılma. Evet, ne olursa olsun, hani burada belki e, çok e, sıkıntılı bir süreç olsa bile hayatınızda sen bunu aşabilirsin diyor arkadaşlar. Yeter ki kendine inan, yeter ki pes etme, yeter ki yolundan ayrılma. Ve burada da diyor ki iç sesini dinle arkadaşlar. Bazen iç sesimizi, e, sezgilerimizi e, bir şekilde bırakıyoruz. O yüzden bir dakika arkadaşlar, çok <laughs> bir dakika. Evet, geldim arkadaşlar. Mars biraz yaramazlık yapıyor benim kedim. Evet, diyor ki arkadaşlar, iç sesini dinle, sen her şeyi biliyorsun. Yani sezgilerinize güvenin arkadaşlar. İç sesinizi dinleyin arkadaşlar. Burada biraz kendinize bir es verin. Biraz pro-, biraz böyle problemlerle sanki uğraşıyorsunuz. Ama bunlar da sanki geçecek arkadaşlar. Ve sezgilerine güven diyor. Ve aynı zamanda çark kartı çıktı. Diyor ki merak etme, her şey olması gerektiği gibi oluyor. Demek ki ilahi planda size hazırlanan güzel durumlar var arkadaşlar. Evet, çark kartı da güzel bir karttır. Bolluktur, berekettir. Aynı zamanda hızlı bir sürece sanki gidiyorsunuz bu anlamda. Güzel enerjilerle umarım bu sıkıntılı süreçleri atlatırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten haftalık bir açılım bu, biliyorsunuz. Evet, şimdi melek kartlarımızdan da bakalım neler gelecek.
Danışman dedi. Belki bir danışmanlığa da ihtiyacınız olabilir böyle çok sıkıntıdaysanız arkadaşlar. Diyor ki sen doğal bir danışmansın. Pek çok kişinin senin verdiğin güven, e, güvenden ve yol gösterili, göstericiliğinden yararlanıyorsun dedi arkadaşlar. Evet, neden olmasın? Siz de bir e, danışman olabilirsiniz. Soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üç tane kart açıyorum. Sorularınızı lütfen hazırlayın. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Biraz bekleyeceğim, ondan sonra açacağım kartları arkadaşlar. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz aynı zamanda. Evet, başlayalım bakalım. Birinci kartımız ne diyor? Oo, hayır dedi arkadaşlar. Sanki şu anda bu durum mümkün değil. İkincisi de kesin dedi arkadaşlar. Güzel. Ve en son kartımızda zaman dedi. Yani o zamanı geldiğinde olacak arkadaşlar. Mars hala yaramazlık yapıyor. Evet. Şimdi erillerden ve dişillerden mesajlarımızı alalım bakalım. Hangi mesajlarla geliyorlar? Eril ve dişil. Şöyle göstereyim. Diyor ki eril enerji. Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum dedi. Evet, eril dişilini takip ediyor. Dişil enerji bakalım ne diyecek? Dişil enerji de senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum dedi. Oo, enteresan. Evet, bir de kitabımızdan mesaj alalım bakalım. Kitap ne diyecek? Kitap da diyor ki bu hiçbir zaman tahmin edilemez. Yani hayatınızda öyle bir şey var ki bu hiçbir zaman tahmin edilemez diyor. Enteresan mesaj. Bir tane daha çekelim.
Hiç bekleme dedi. Hani bir şeyleri bekliyorsanız arkadaşlar, hani olsun diye hiç bekleme diyor. Evet, yani hemen yap diyor. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi de bekliyorum. Sevgiler.